Arkadaşlar, yarın Cumhuriyeti kuruyoruz. Ertesi gün bir daha kuruyoruz. Sonra bir daha, bir daha kuruyoruz. Mavi gözlü bir kahraman çıkacak misal. Bandırma adlı küçük bir uzay gemisine binecek ve belki de Mars'a gidecek. Ve o gün biz Cumhuriyeti yeniden kuracağız. Buluşumuz dünyayı değiştirecek dediğimizde yeniden kuracağız. İlk hedefimiz dürüstlük, çalışkanlık, medeniyet, ileri dediğimizde yeniden kuracağız. Kadınlarımızı, çocuklarımızı koruyarak kuracağız. Ve işte o zaman gökyüzünden aşağıya gururla bakanlar olacak. Ve diyecekler ki bizim çocuklar en parlak havai fişekten bile daha parlaklar. Onlara hakkımız helal olsun. Biz Cumhuriyet çocuklarıyız. Cumhuriyeti bir gün kutlamak için değil, Cumhuriyeti her gün kurmak için buradayız. Biz atamızın emanetiyiz.
Dışarı soğuk ama oranda bir zelzele etmişiz ezbere. Dünya duvarlarını yıksa bile biz yine
Pardon efendim, acaba bir YTL'niz var mı?
Ne yapacaksın lan 1 lirayı?
Ben hastaneye gideceğim de bir YTL'm eksik. Sizde varsa verebilir misiniz?
Hayırdır, hastanede ne var?
Annem hasta da onu ziyarete gidiyorum.
Ha, o zaman şöyle yapalım mı? Bizde bir tane biber var. Bunu yersen sana 1 lira verelim. Ne diyorsun?
Biber mi? Tamam, yiyeyim.
İyi, al bakalım. Ne oldu lan? Yüzün kızardı. Ama bu acı. <laughs> He, acı olacak tabii. 1 lira kazanmak o kadar kolay mı lan?
Annem annem gel üzülme.
Elazığ'da deprem oldu diyorum. Boş ver kanka, Kürtler belalarını bulmuş diyor. İzmir'de deprem oldu diyorum. Orası zaten zinanın başkentiydi diyor. Kız tecavüze uğramış diyorum. O da açık saçık giyinmeseymiş diyor. Oğlum insan gibi konuş lan diyorum. Kanka bilmediğim dili nasıl konuşayım diyor. Haklısın diyorum. İnsanlığın öldüğünü unutuyorum.
Dışarı soğuk ama oranda bir zelzele.
Allah'ıma şükürler olsun, iyi ki yağmur yağdırdı. Sizin gibi değerli insanlar evime konuk oldu. Sizin içiniz soğumuştur. Ben hemen size bir çay koyayım efendim. Eyvallah dayıcım demeye kalmadan gitti. Bakın köylü insanım ne kadar zeki, görüyor musunuz? Sobayı 1 metre yukarıya kurmuş. Bu sayede aktivasyon enerjisini düşürmüş ve sobayı daha kolay yakmayı amaçlamış. Benim görüşüm burada adam sobayı yükselterek konveksiyon yoluyla odanın daha hızlı ısınmasını sağlamak istemiş. Bence burası tektonik hareketlilik bölgesi olduğundan deprem anında sobanın taşların üzerine yıkılmasını sağlayarak en az hasarı almayı amaçlamıştır. Benim görüşüm sobayı odanın geometrik merkezine yerleştirmiş. Bu şekilde daha güzel ısınmayı sağlamış.
İlkel topluluklarda görünen ateşe tapmanın daha hafifi ateşe saygı duymaya önem verdiği için 1 metre yukarıya almıştır. Bu kadar basit. Amcacığım. Efendim ağam. Sen bu sobayı neden 1 metre yukarıya aldın? Ha, soba mı? Ona boru yetmedi ya.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Oğlum Gökhan, arkadaşının müziğini niye bozuyorsun?
Onun müzikisini sabote ediyorum hocam. Ondan daha başarılı olacağım.
Yani onun yaptığını bozarak mı ondan daha başarılı olacaksın?
Evet hocam.
Gökhan, bu şekilde başarılı olamazsın oğlum. Gel sana bir örnekle açıklayayım bunu. Bak şimdi buraya bir tane çizgi çiziyorum. Bu çizgiyi nasıl kısaltırsın Gökhan?
Aa, o çizgiyi nasıl kısalt? O çizginin yarısını silerim hocam.
Silerek. Yani bu şuna dayanıyor. Arkadaşlarının yaptıklarını yıkarak kendi yaptıklarının öne çıkmasını sağlıyorsun. Gökhan, bu şekilde başarılı olamazsın. Eğer arkadaşlarından daha başarılı olmak istiyorsan onların yaptıklarını bozmayacaksın. Onların yaptıklarından daha iyisini yapacaksın. Yani bu çizgiyi kısaltmak için ondan daha uzun bir çizgi çizeceksin. Onu silmeyeceksin.
Bilginin ışığında yükselecek bu vatan.
Baba!
Efendim oğlum.
Baba, bugün okulda yanıma bir tane kız geldi ve beni çok sevdiğini söyledi.
Hadi ya, sen ne dedin?
Ben de ne kadar dedim. O da bir serçenin gözyaşı kadar dedi. Ben de bu kadar az mı lan dedim. Yıkıl.
Gökhan.
Baba.
Gökhan, serçeler ağladıklarında ölürler oğlum.
Ne? Serçeler ağladıklarında ölürler mi?
Evet oğlum.
Ölü olan bana ne lan? Ben serçe miyim? Kamu spotu gibi her yerden çıkıyor ya. Hemen öyle hayatına bari karışma lan. Burama kadar geldi artık ya. Boşayacaksın bunu lan. Lollipop. Antifriz.
Yine ben aşık oldum, darmadağın yağmur oldum.
Padişahım merhaba, benim bir maruzatım vardı. 100 akçe borcunuz var bana, onu almaya geldim. Sana 100 akçe nereden borcum var? Padişahım, dün ben teheccüd namazı kıldım. Namazdan sonra dua ettim. Allah'ım dualarımı kabul eyle. Borçlarımı ödememe yardım et. Ondan sonra uyumaya gittim ve rüyama Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz geldi. Ve dedi ki yarın Selim'imin yanına git ve ondan 100 akçe al. Sebebini sorarsa benim için her gece okuduğu 100 salavat-ı şerifi okumayı unuttu. O yüzden sana 100 akçe versin. Seni mutlu etsin, tamam mı dedi. Ben de o yüzden geldim. Tamam, al bu 100 akçeyi. Ama bana rüyayı tekrar anlat bakayım. Padişahım, bence Mehmet Efendi'yi gönderelim. O aldığı parayla mutlu oldu. Siz de aldığınız haberle mutlu oldunuz. Sonra tekrar yine gelir, ne dersiniz? Tamam, Mehmet Efendi'yi yolla. Ama sonra tekrardan gelsin, tamam mı? Tamam efendim. Çok teşekkürler padişahım. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Padişahım, aldığınız haber sizi neden bu kadar etkiledi? Neden o kadar akçe verdiniz ona? Duymadın mı Hasancan? Resulullah Efendimiz benim hakkımda Selim'im demiş.
Ya keberi.
Ufaklık, buradan hiç adam geçti mi lan?
Adam mı efendim, ben görmedim.
Oğlum ben adam değil miyim lan?
Aa, oğlum ne oldu bana? Sen bana neden vurdun lan? Adama bak ya, bana vurdu.
Bücür, buradan hiç adam geçti mi?
Evet abi, daha demin bir tane adam geçti.
Oğlum o adam mı lan?
Aa, oğlum ne oluyor, bu da vurdu ya. Gelen geçen vuruyorlar, iyice Çapaloğlu'na döndüm ya. Bundan sonra kimseye cevap vermeyeceğim.
Fındık, buradan hiç adam geçti mi lan? Oğlum cevap versene. Oğlum niye konuşmuyorsun lan?
<laughs> Bu da vurdu ya. Oğlum siz adam mısınız lan? Adamsanız teker teker gelin lan. Yiyeceğim de zaten teker teker geldiler. Altıma böyle bakıyorlar. Küçücük çocuğa mı yetiyor lan gücünüz? Antifrizler, lollipoplar. <laughs>
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım.
Oğlum Enes, babam çok hasta lan. Şu arabanın anahtarını verdi. Babamı hastaneye götüreyim oğlum.
Oğlum yok lan sana araba falan. Baban falan hasta değildir senin. Yalan söyleme bana.
Oğlum bu işin şakası mı olur? Ver şu arabanın anahtarını ya.
Olur tabii, biz yapıyoruz.
<laughs> Yazıklar olsun lan senin kardeşliğine.
Enes duydun mu? Muhittin'in babası ölmüş.
Ne? Babası mı ölmüş? Ne yaptım lan ben?
Baba!
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım.
Efendim Gökhan.
Ya baba ben galiba okumayı unuttum ya.
Nasıl unuttun oğlum okumayı?
Ya baba bir saattir bu telefona bakıyorum ama hiçbir şey okuyamıyorum.
Ver bakayım. E oğlum bunun dili Almanca, Almanca'ya çevirmişsin.
Ne? Almanca'ya mı çevirmişim?
Evet, bak orada bir kitap var, al onu da tekrar dene.
Hani nerede? Aa burada. Babacığım ben hala okuyamıyorum.
Gökhan oğlum ters tutuyorsun kitabı.
Aa baba artık okuyabiliyorum.
Hayırdır, sana nereden geldi bu okuma sevdası?
Babacığım bugün öğretmenimiz dedi. Okulda dedi baban gibi eşek olma. Benim babam eşek mi lan? Eşek.
Oku oku, kitap kalmadı, biraz gezmek lazım.
Evet çocuklar, dünkü verdiğim kompozisyon ödevini herkes yazdı mı? Yazdık öğretmenim. Gökhan, sen yazdın mı? Hocam ben yazamadım. Denedim ama sadece bir cümle yazabildim. Bir cümle. Tamam, sadece onu oku. O gün bütün Türkiye yağmur yağmadan ıslandı. Yağmur yağmadan ıslandı.
Bir fırtına tuttu
Baba sana bir şey soracağım. Atatürk öldü mü?
Atatürk hiç ölür mü Gökhan? Atamız bizi hiç bırakıp gider mi?
Ya baba o zaman gazeteler neden öldü yazıyor?
Gazete mi? Baba bir şey desene. Baba Atatürk o ya. Atatürk hiç ölür mü baba ya?
Akşam olur, hasret büyür, dağ olur.
Baba.
Efendim oğlum.
Ya baba ben bugün fen bilgisinden kaldım ya.
Oğlum yine nasıl kaldın ya?
Babacığım olay tam şöyle gelişti. Hocam merhaba, biz geç kaldık ama sınav bitti mi?
Oo beyler teşrif ettiniz sonunda ha.
Hocam kusura bakmayın ya, sormayın başımıza geleni.
Hayırdır ne oldu?
Ha?
Lan iyi ki sormayın dedim ha.
Ya hocam şey oldu ya. Hocam bizim otobüsün tekerleği patladı ya.
Aa, demek öyle. Başınıza gelen çok üzücü. O zaman ben sizi 2 gün sonra sınav yapayım, olur mu?
Teşekkür ederiz hocam. Hocam merhaba, biz geldik. Bize 2 gün sonra sınav yapacağınızı söylemiştiniz. Biz hazırız.
Hoş geldiniz beyler. İkinize de çok güzel bir soru hazırladım. İkinize de tek soru. Eğer bilirseniz sınavdan 100 alacaksınız. Ama ikinizi de ayrı sınıflarda sınav yapacağım, tamam mı? Hadi bakalım, buyurun kağıtlarınızı. E Gökhan, soru neydi?
Ya sorma baba ya. Sorunun saçmalığına bak. Demiş ki patlayan tekerlek hangisiydi? Hangisiydi lan? <laughs> Ya baba ben bu PUBG'yi siliyorum ya.
Niye siliyorsun oğlum?
Ya baba bütün lollipoplar beni bulmuş ya. Bir gruba katıldım. Sağa git diyorum, sola gidiyorlar. Düz git diyorum, geri gidiyorlar. Düştüm diyorum, kalk o zaman diyorlar. Bütün antifilistler benim grupta ya.
Ya Gökhan, PUBG'yi sileceğine GoFart'ı indir. Orada kendi seviyende arkadaşlarını bul. Onlarla grup kur. Onlarla savaş.
Ne? Öyle bir uygulama mı var?
Tabii oğlum, sen bunu bilmiyor musun? İndir hemen.
Aa babacığım hemen indiriyorum. Dur bir dakika. İndirdim baba. Arkadaşlar sağa gidin, sola gidin. Düştüm, kaldırdım, kalktım. Yes be baba, çok güzel bir uygulamaymış. Birinci olduk.
Seni kaybettim ama kendimi kazandım.
Evet gençler, ben bugün yine yazıyorum ama yasal sema karanlık ruhum için sapan yok. El karanlık mumları yak, eski kadehe şarap koy.
Gökhan oğlum ne yapıyorsun sen ya?
Ya hocam beni neden bozuyorsunuz ya? Ben burada sanat yapıyorum ya.
Oğlum ne sanatı lan? Önce derslerine bak. Sen bu derslerle sanat yapsan ne olur?
Ya hocam ben rapçi olacağım. Rapçi olmanın dersle ne alakası var ya?
Mesela kendimden örnek vereyim. Ben iyi bir öğrenci olmasaydım öğretmen olabilir miydim? Ne yani hocam? Jokey olmak için de önce at mı olmamız gerekiyor?
Ey kalenda mumları yak.
Bir kadehe şarap koy. Ankara'da deniz, bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok.
Abi kaç kere gittim kapısına. Her seferinde beni reddetti. Olmuyor yani, istemiyor beni. Gitmem lazım abi, artık buralarda duramam. Yarın bir gün koluna başka birini takarsa kalbim buna dayanmaz. Ne yani, sevdiğin seni sevmiyor diye buraları terk mi edeceksin? Vaz mı geçeceksin yani? Başka çarem mi var abi? Oğlum Mecnun Leyla'sından vazgeçti mi? Vazgeçmedi. Kerem ateşten kaçtı mı? Hayır. Ferhat dağları delmekten korktu mu? Korkmadı. Ya koca Dağlı Cumali? O ismi Daha önce hiç duymadım. Duymazsın tabii. Çünkü o vazgeçti.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Babacığım bir tane fake hesap açtım, oradan amcamla konuşuyorum. Baba amcamın 6 tane evi varmış ya.
Bak sen öyleymiş mi? O zaman neden kirada oturuyormuş?
<laughs> Şimdi de abimi düşürdüm. Abim yazıyor. Size anlatıyor. Çok iyi insanlarmışsınız. Aa sıra bana geldi. Annemle babam Gökhan'ı hiç sevmez üvey olduğu. Baba?
Gökhan.
Bu doğru mu baba? Ben evlatlık mıyım?
Evet oğlum.
Ama oğlum diyorsun. Alışkanlık. Neyse Fikret amca ben gideyim eşyalarımı hazırlayıp yola koyulayım. Gerçek anne babamı bulayım.
Gökhan istersen bir gün daha kal. Senin için zor olur gece gece.
Tamam Fiko'cum, madem o kadar ısrar ettin bir gün daha kalayım. Fiko, manita işleri nasıl gidiyor lan babalık?
Sana ne lan? Evlatlık.
Evlatlık mı? Öyle deyince biraz canım acıdı ya. Karnım da acıktı. Aynur nerede kaldı lan yemekler? Ya Fiko'cum kusura bakma da eskiden annem diye bir şey demiyordum. Ama senin bu hatunun iş yok ya. Değiştir bunu.
Evet efendim. Yarın 3'e ayarladım uçağı. Evet, çocuğunuz için olan uçak. Tamam efendim. Yarın 3'e kalkacak.
Tamam, hadi görüşürüz.
Gökhan yarınki uçağın saat 3'te. Ona göre hazırlan oğlum.
Tamam babacığım.
Vay be, küçücük çocuk uçakla gidiyor. Biz arabayla sürünüyoruz lan. Vay be, milletin bindiği arabaya bak, bir de bizim bindiğimiz arabaya bak. Orta sınıftan çürüdük lan. Adaletin bu mu lan dünya? Vay be, karda kışta motorun üstünde mahvolduk be. En azından şöyle ayağımı kesecek bir arabam olsa bile yeter. Vay be, millet motorla geziyor, bizim pedal basmaktan ayaklarımız ağrıyor. Adaletin bu mu lan dünya? Bak ne güzel, çocuğun en azından bisikleti var. Benim yürümekten ayaklarım ağrıyor her yere giderken. Vay be dünya. Vay be adama bak, ne güzel istediği yere yürüyerek gidebiliyor. Keşke ben de istediğim yere yürüyerek gidebilsem.
Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal.